Hoş gelmişsiniz Mehmet Bey. Gonca Hatun.
Zaferiniz kutlu olsun Alaaddin Bey.
Mübarek olsun. Mübarek.
Buyurasınız.
Hayır olsun Elçim Hatun. Ne düşünürsün böyle?
Zaferimizi, Osman Bey'in düşünü düşünürdüm. Böyle kutlu bir düş için şehadet şerbetini içmek nasıl bir histir?
Bu düş için iki obanın birleşmesi şarttır bilirsin değil mi?
Bilirim. Bu uğurda en zor seçimi senin yaptığını düşünürsün. Ama öyle değil Orhan Bey. Yüreği başka bir hatun için atan bir adamla evlenmek. İşte bu da benim imtihanım. Bu birlik senin sevdanı, benim gururumu ezer geçer.
Elçim Hatun, ben böyle olsun istemezdim.
Ben gururumu hiçe sayıp razı geldim. Şimdi karar senindir.
Şimdi karar benimdir ya. Şimdi karar benimdir.